Bartın Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Sabri Avcı'nın babası Ramazan Avcı vefat etti. Ramazan Avcı bugün Bahçeköy Merkez Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Avcı Bahçeköy Aile Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ramazan Avcı'ya Allah'tan rahmet, Sabri Avcı'ya, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı dileriz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli hazirun, Yüce Rabbimiz kılmış olduğumuz öğlen namazımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, kulluk görevlerimizi ve biraz sonra da eda edecek olduğumuz cenaze namazımızı Rabbim yüce katında kabul ve makbul eylesin. Her can, her nefis, her insan muhakkak ki bir gün ölümü tadacak ve bize döndürüleceksiniz. Yüce Rabbimizin ilahi emrine tabi olan ve Rabbimizin yaşatmasıyla yaşayıp takdir ettiği kadar yaşadıktan sonra kulum bana dön emrine uyarak Rabbimizin huzuruna uğurlayacak olduğumuz değerli büyüğümüz Ramazan Beyefendi'ye Rabbim gani gani rahmet eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Ali abi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.